Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün menümüzde kalıp kek var. Mozaik güzel bir kalıp kek. Şimdi yapım aşamasına başlayalım. üç tane large yumurta, bir buçuk su bardağı da bir buçuk su bardağı da toz şekerimiz var. Bundan iyice çırpıyoruz arkadaşlar. Bir on dakika kadar çırpıyoruz. Hatta ben videoda göstermeyi unutmuşum. Bir yudum da su koyarsanız daha da güzel şeker içinde eriyor. Hatta sıcak su, yavaş ama yumurta pişer yoksa. Şimdi güzelce çırpalım. Şimdi bir su bardağı arkadaşlar, bu yüz yirmi beş miligramlık olan su bardaklarından, yani klasik eski su bardaklarından. Şimdi aynı bardakla da aynı ölçü bardağıyla, ben bunu ölçü bardağı olarak kullanıyorum. Bir su bardağı da süt ilavesi yaptım. Şimdi onlarla da güzelce bir çırptım. Sonra iki tane şekerli vanilin. Eğer vanilya özütü kullanıyorsanız o da bir çay kaşığının ucuyla şöyle, o daha yoğun olduğu için yumurta kokusu olmasın. Şimdi totalde üç su bardağı gitti arkadaşlar un. Ama siz kontrollü bir şekilde ekleyin. Şimdi iki tane de kabartma tozu ilave ediyorum. Ondan sonra tekrar çırpmaya başlıyorum. Sonra hamuru ikiye böleceğim arkadaşlar. Elenmiş şu çok amaçlı unlardan olursa çok iyi olur. Pasta börek unu diye geçen. Unu kontrollü ekleyelim arkadaşlar. Çünkü yumurtanın boyutlarından dolayı değişebilir. Ya da unun kalitesinden dolayı değişebilir. Onun için siz kendinize göre ayarlayın. Ama bu kalıp kek olduğu için biraz katı olacak. Eğer cıvık yaparsak e, kekte sönme olabiliyor. Şimdi üzerine de iki tepeleme kaşık. Yani bu şimdi elli gram olduğu için ben bildiğim için yirmi beş gram iki yemek kaşığına tekabül ediyor. Onun için yarısını ilave ettiğim için iki yemek kaşığı kakao ilave etmiş oldum. Kakaoyu da yalnız unla beraber karıştırıp koyarsanız daha çok homojene oluyor. Yani daha iyi karışıyor. Şimdi elime kaşığı aldım, artık mikserle işimiz bitti. Çünkü kaşıkla ağırlığını anlayabiliyoruz arkadaşlar. Kek basit gibi gözükse de ince püf noktaları vardır. Şimdi iyice çırptım bunu. Gördüğünüz gibi çok akışkan değil. Şimdi kalan unumu da beyaz hamuruma ilave ettim. Şimdi onu da çırpıyorum.
Sonra gene kaşıkla devam edeceğim. Çünkü cıvıktı şimdi. Gördüğünüz gibi şöyle kıvamı bu şekilde. Çok katı da değil, çok sıvı da değil. Bu arada arkadaşlar kek kalıbımı sıvı yağ yağlıyorum. Çünkü katı yağ hamurun kalıba yapışmasını sağlıyor. Ben bunu senelerdir yapa yapa öğrendim yani. E, kalıbın etrafına eğer katı yağ sürerseniz gerçekten de yapıştırıyor. Ama sıvı yağ ile beş dakikada çıkıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bir de e, bu döküm kalıplar falan diye şimdi moda olarak çıktı ya. Bu benim seneler öncesinde pazardan aldığım bir kalıp arkadaşlar. Ben öbür kalıplarla denedim. Kesinlikle öbür kalıplardan çabuk çıkmıyor. Ama ince olan, yani alüminyondan olan böyle bu kalıplarda hemen kek kendini bırakabiliyor. Ya da silikon kullanacaksınız ama ben silikon sağlıklı gelmiyor. Ha şimdi alüminyum sağlıklı mı diyeceksiniz ama alüminyonun içinde bekletmeyeceksiniz. Hemen alacaksınız. Şimdi altına beyaz hamuru serdim. Ortasına kakaolu hamurunu serdim. En son katına, yani beyaz hamuru ikiye böldüm. Ee, bir kısmını altına, birazını da üstüne ilave ettim. Şimdi kürdan yardımıyla ortasındaki güzel şekli çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce gördüğünüz gibi şekil veriyorum. Sonra dıştan içe doğru da şekillendiriyorum ki o ortasındaki güzel e, şekiller çıksın piyasaya. Şimdi yere doğru biraz da vuruyorum ki tam her yere eşit kabarsın. Arkadaşlar kalıp kek e, fırına, sıcak fırına girmez. Soğuk fırına girer yüz seksen derecede. Sadece altını pişiririz. Sonra e, üstünü pişiririz. Alt üst ayarda da pişmez. Yoksa kekiniz istediğiniz verimi alamazsınız. Bakın şimdi kekim ne kadar da güzel olmuş. Kabarmış. Hacmi çok güzel. Gördünüz mü? Hiçbir tane tutma var mı? Bakın altın sarısı dışı da. Hiç ne yanma ne tutma. Hemen de çıktı yani. Çayım da bu arada hazır. Şimdi iç dokusuna bakalım. Kestiğimi de çekmiştim de arkadaşlar. Maalesef orası gitmiş. Ben size tekrar kestim. Bu yedikten <laughs> sonra çekmiş oldum yani. Bazen böyle çekim hataları da oluyor. Gördüğünüz gibi iç dokusu çok güzel. Dediğim gibi bakın ortalarına gayet güzel şekil çıkmış. Afiyet olsun.